DEMİRCİ'nin ARMUTLU Köyünde MUSTAFA DELİTAY amcamızın bahçesindeyiz. Mustafa amca iyi günler.
İyi günler hocam.
Burası Armutlu Köyü'nün hangi mevki?
Dere Harman mevkisi.
He, karşıda köyünüz görünüyor. Mustafa amca elinde sen sepet örmüşsün. Şu kaşığı da göster bana. Ha, kaşık da yapıyorsun. Bu sepeti ve kaşığı bana hediye ettin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni evinde ağırladın, kavun ikram ettin. Kaç yıldan beri sepet yapıyorsun? Kaç yıldan beri kaşık yapıyorsun?
Bayağı çocuk yaşlarından beri yapıyorum bu sepet işini. Kaşıkçılığı şurada on on beş senedir yapıyorum kaşık işini.
Sen yaş kaç?
Yaş yetmiş iki diyeyim gari.
Tamam maşallah. Ama yaşına göre sağlıklı duruyor.
İyiyim Allah'ıma çok şükür.
Peki Mustafa amca bu yaptığın sepeti kaşığı satıyor musun sen?
Bazen satıyorum, genelde arkadaşa, eşe, dosta hediye ediyorum bunları ben.
Hatıra olarak veriyorsun.
Evet.
Hala yapmaya devam ediyor mu?
Ediyorum, hala yap- yapıyorum.
Peki Mustafa amca bu kaşığın e, ağacı neden yap? Ne?
Bu ağacı şu andaki elimdeki kaşığın ağacı gürgen ağacı. Fakat ben bunu genelde şunu ağaçtan yapıyorum. Biz kabak pınar deriz, zeytin pınarı deriz.
Evet.
Genelde ondan yapıyorum.
Sepeti neden yapıyorsun?
Aynı o pınarın taze bir yıllık şahından yapıyorum.
He. Şu sepeti yakından göstereyim. Mustafa amca bu sepeti kaç günde yapabiliyorsun ya? Zor mu sepet yapması?
Tabi haliyle zor. Bir güne mal oluyor birisi.
Bayağı emek sarf ediyorsun.
Bayağı emek var.
Kaşığı ne kadar sürede yapabiliyorsun?
Bir kaşığı on beş yirmi dakikada yaparım.
He, ne güzel. Onu nasıl oyuyorsun sen? Bıçakla mı oyuyorsun?
Hayır. Onun oygaç ayrı bir keseri var.
Evet.
Ondan biraz açıyorum, ondan sonra oygu var. Oyguyla içini sırlıyorum, tamam bitiyor böyle.
He. Mustafa amca sen ee, daha önce konuştuğumuzda domuz avına da gittiğini söyledin.
Ya domuza gidiyor. Devam.
İyi avcı mısındır?
Bayağı da avcıyımdır yine.
Attın vurur musun?
Genelde vurum.
<laughs> Kaç yıldır avcılık yapıyorsun?
on beş yaşımdan beri avcılık yapıyorum.
Oo, yaklaşık elli beş yıldır yapıyorsun.
Yapıyorum.
Peki domuzlar bu çevreye zarar veriyor mu?
Hem de çok aşırı. İsterse bir gösterebilirim hocam sana ben domuzun yediği karpuzları.
Karpuzlara. Tamam, giderken bakalım.
Tamam hocam.
Domuz avı zor mu? Uzaktan mı atıyor atışlarına?
Şimdi zor olan yeri de var, kolay olan yeri de var. Çok da tehlikesi de var.
Tehlikesi nasıl?
Ya çok dikkatli olman gerekir. Kendini çarptırmamak için domuza baya yakın mesafe geldi mi saldırabilir.
He, saldırdı oldum peki öyle bir anın var mı?
Saldırdı oldu. Vurdum domuzu, ağır yaralı beni görünce kadar saldırdı ama kaçtım, kurtuldum.
He. E, domuz avına arkadaşlarınla mı gidiyorsun?
Bir grubumuz var bizim hocam. Grup Dede diye bir grubumuz var.
Kimler var hatırlıyor musun isimlerini grupta de?
Var var.
Hatırlıyorum.
Kimler mesela?
Mahmut Ormancı, Ertuğrul Ormancı var. Ali Emre de dahil olur bize.
Ha, Demirci Ali Emre var. Evet.
Hüseyin Arpacı var Demirci'den.
Ha evet. Takviyeli.
Takviyeli. E, biz Bekçi Şerif diyor. Şerif Arslan var, Kadir Arslan var.
Evet.
Kerbişi'den Şükrü Özdemir arkadaşımız var.
Ha bunlara gidiyor.
Aga Mehmet var yani çok arkadaşımız yani.
Balıkçı Aga Mehmet'ten mi?
Var, Aga Mehmet de var.
Hadi ya <laughs> bak Aga Mehmet'in girmediği yok maşallah.
<laughs>
E Mustafa amca hangi bölgede avlanıyorsunuz siz domuz avlarına?
Biz her tarafa gidiyoruz hocam.
Arabayla.
Arabayla gidiyoruz. Kendi meramızda olan yer gidiyoruz Demirci, Ören, Hocalar. Gidiyoruz Köprübaşı.
He.
Bayağı gidiyoruz domuza.
Mustafa amca sen gençlik yıllarında ne yaptın köyde? Çiftçilik mi yaptın?
Çiftçilik yaptım hocam. Gençliğimden böyle daha da çiftçiliği devam etmekteyim yani.
Arpa buğday mı ektin?
Ekiyorum arpa, buğday, bahçe, bostan bir şeyler yapıyorum. Uğraş. Kendimi meşgul ediyorum yani.
E, peki gençlik yıllarında geçimini çiftçilikte mi sağladın?
Çiftçilikten ben en güzel de hayvancılıktan sağladım. İkisini bir yaptım.
Şey mi, küçük baş mı büyük baş mı?
Küçük baş yaptım.
Keçi koyun.
Koyun yaptım.
Ha koyunu sattın.
iki bin on yedide bitirdim koyun işini.
Koyun peyniri mi sattın?
Sattık yine, aldık üç beş kuruş ondan.
He.
Kursunu sattık.
Mustafa amca burada bahçen çok güzel. Bu çiçekler ne çiçeği Mustafa amca?
E, bu çiçekler gatife diyoruz bunlara. Şu büyük renkli olanlara bahçe gülü diyoruz.
Evet.
Onlar var işte.
Eline emeğine sağlık. Mustafa amca sana çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ediyorum hocam.
Bu sepeti bana armağan ettin. Sen, ben de onu hatıra olarak ömrüm boyunca saklayacağım.
İnşallah.
Allah sana sağlıklı ömür versin inşallah.
Amin. Cümle kullarına hepimize.
Sen de kazasız belasız domuz avlarına devam et.
Amin.
Hadi iyi günler sana.
Hadi sizlere de.